Dokuz, on, on bir, on iki, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Aman be!
Kırmızı kırmızı balonum, kırmızı kırmızı gezerim, kırmızı balonumla.
Coşkun ördek, bak benim kırmızı balonum var.
Evet çocuklar, hazır mıyız? Harikasınız.
Herkes renklerini toplasın bakalım.
Ne haber kızlar? İyi misiniz? Gelin.
Başkanım, sizin sayenizde böyle daha, daha, daha güvenli şekilde oyunlar oynayıp arkadaşlarımızla güvenli.
Teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bravo, bravo. Harikasınız. Hadi bakalım.
T-Rex. Merhaba başkanım.
Merhaba. Yapmayacağım.
Diyebiliriz. Kaçalım.
Burada bir daha önce yarış düzenlemiştiniz. Orada da bir güzel derece almıştım. Teşekkür ederim.
Tamam.
Tekrardan yenileniyor. Sizin sayenizde güzel etkinlikler dönüyor Mersin'de.
Tamam, hadi bakalım.
Bunun için çok teşekkür ederim kendinize.
Hadi kendinize iyi bakın.
Sizler de.
Bunu attığımız zaman içine düdük olacak.
Evet, öyle yapacağız.
Attım, düdük oldu.
Evet,
Bir deneyelim.
Deneyim başkanım. Bunu da kitap aracı olarak kullanıyoruz bu arada aynı zamanda.
Oh my God. Atıyoruz. Alıyor muyuz?
Alıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Avrupa Hareketlilik Haftası aynı zamanda Dünya Arabasız Günü. Bugün dünyanın muhtelif yerlerinde sokaklar trafiğe kapatılıyor. Bir farkındalık yaratmak için. Ama biz daha büyük bir iş yaptık. Adnan Menderes Bulvarı'nı bir kısmını trafiğe kapattık. Avrupa Hareketlilik Haftası'nın bu yılki teması herkes için hareketlik. Hepimiz hareketli olalım. Şimdi hareketlik derken bir yerden bir yere ulaşımı da anlayabiliriz. Ama diğer taraftan da insanın sağlıklı yaşaması için hayatının hareketli olması gerekir. Bunu da anlayabiliriz. Bir bütün halinde insanlar hareketli olmalı. Herkes için hareketlik. Motto da buna son derece uygun. Benim Mersin'le ilgili hem Avrupa Birliği ilişkilerimiz, hem Mersin'in bugünkü durumu, konumu, dinamikleri, olaylardan etkilenişi, bunun şehre yansımaları bizim Mersin'in daha vizyon ortaya koyabilen bir kent olması, daha çağdaş, daha modern, daha yaşanabilir, insanların mutlu olduğu, huzurlu olduğu, kendini iyi hissetti, adaletli, öncelikle adaleti önceleyen, barışçıl, kardeşçe yaşayabileceği bir kent haline getirmek için önemli emekler sarf ettik. Bunu Mersin halkı biliyor. Ziyadesiyle biliyor. Onun için iki bin on dokuz sınavıyla, yani seçimiyle iki bin yirmi dört seçimi arasında notlarımıza on beş puan ekledi. kırk beşlerden altmışlara kadar getirdi. Dedi ki gerçekten bu yönetim, bakın kafalar değişince ne çok şey değişti dedik ama kafalar değişince kentte çok şey değişiyor. Kafaları neye göre değiştireceğiz?
Bırakalım siyasi görüşümüzü, ideolojimizi. Dünyanın gerçeğine göre, hani çok klasik olacak ama çağın ruhuna göre kafalarımızı bu yönde değiştirelim. Çağa ayak uyduralım. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimin peşinde gidelim. Mersin küçük Türkiye. Mersin'de her şey var. Her etnik yapı var. Her inanç grubu var. Mersin'de her şey var. Dünyada sayılıdır. Merkez mezarlığında farklı dinlere mensup insanların bir arada uyuduğu bir başka mezarlığı gösteremezsiniz. Bakın bizim şehir mezarlığında farklı dinlere mensup meftaların mezarlarını görebilirsiniz. Mersin bu derece değerli, bu derece önemli. Mersin'in tanınması lazım. İşte bütün gayretlerimiz Mersin sadece Türkiye'de değil, dünyada da tanınsın. Çok teşekkür ediyoruz Maria Hanım'a. Mersin'le ilgili çok güzel değerlendirmeler yaptı. Yaşadıkları, gördükleri, anlatılanlar, hissettikleri bu değerlendirmeleri yapmasına neden oldu. İşte belki de gidecek ülkesinde, bir başka ülkede, bir başka ülkede birçok toplantıda Mersin'i anlatacak. Mersin'i tanımayanlar da tanıyacak. Onun için açacağız kendimizi. Anlatacağız kendimizi. Çok daha güzel işler yapacağız. Hep beraber yapacağız. Hareketlik haftasındayız. Az önce neler yapıldığını gördünüz. Bunlar altı altı buçuk yıl gibi bir süre içerisinde geçti, yapıldı. Çok önemli diyaloglar kuruldu. Bizim hareketli konuşuyoruz, ulaşımı konuşuyoruz. Küresel iklim değişikliğinin tartışıldığı, dünyanın en büyük sorunu haline geldiği bu sorunda belediyelerin daha çok çevre taş dostu ulaşım araçları kullanılması istenir. Size Mersin Büyükşehir Belediyesi dört yüz araçlık filonuzun iki yüz beş aracını C N G otobüs, C N G yakıt tüketen otobüsü kazandırdı. iki yüz beş C N G'li otobüsümüz var. Bunun tamamını Green City projesi kapsamında Avrupa'dan aldık. Şimdi şurada elektrikli otobüsü gördünüz. Artık yeni nesil yakıt çeşitleri kullanılıyor. Çünkü sera gazı emisyonu her geçen gün daha büyük tehlikeler, daha tehlikeli boyutlara erişiyor.
Toplamda on sekiz elektrikli otobüs Mersinlerin hizmetine girecek. on yedisi Avrupa Birliği'nin delegasyonunun çalışmaları sonucu Çevre Bakanlığı'nın koordinasyonunda Mersin'e hibe edildi. Bunlar gelişerek devam edecek. Sayılarını arttıracağız. Artık fosil yakıtlar her geçen gün daha büyük tehlike boyutlarına erişti. Onları ortadan kaldıracağız. Raylı sistemler konusu finansman konusu. Bu konuda da çalışıyoruz. Avrupa Birliği'nde değişik finans kurumlarıyla görüşüyoruz. Kendi öz kaynaklarımızdan ne yapabiliriz? Onu zorluyoruz. İstiyoruz ki Mersinleri raylı sistemlerle en kısa sürede yolculuk ettirelim. Her alanda, her alanda olduğu gibi daha modern, daha çağdaş, daha çevre dostu yakıt kullanan araçlar konusunda da çok yoğun çalışmalarımız var. Zaten yenilediğimiz araçlarımızdan da Mersinliler bunları görüyor. Yine altyapı konusunda da önemli bir merhale aldık. Aylardır Mersinlere söylüyordum. Yeni bir proje paketi anlaşması yaptık. Yaklaşık olarak dört milyar liranın üzerinde bir anlaşma gerçekleştirdik. Bu da Avrupa Birliği kaynaklı kredilerdi. Yeşilovacık'tan Yenice'ye kadar sahil hattı boyunca artık kanalizasyon, arıtma sorunu olan hiçbir bölgemiz kalmıyor. Bu sahil şeridi boyunca üç yüz yirmi kilometrelik sahil şeridimiz boyunca karasal kaynaklı, atık su kaynaklı deniz kirliliğini tarihe artık gömüyoruz. Böyle bir sorunu ortadan kaldıracağız. Bu dönem sonuna kadar bütün bu projeleri de bir bir hepsini tamamlayacağız. Teknolojiyi kullanmak zorundayız. Sadece belediye değil, bütün kurumlar. Aslında dünya artık dijital dönüşümle beraber farklı bir döneme evrildi. Yapay zeka, bunlar hayatımızı köklü değiştirecek. Ve bugüne kadar dünya tarihi boyunca dünyanın on yılda yaşadığı değişimler bu hızlı gelişmelerle, bugün geldiğimiz teknolojik düzeyle, akılla, bilimle, ilimle, araştırmayla, Görgüyle bütün sorunları aşabiliriz. Kavgayla değil, gürültüyle değil, hamasetle değil, savaşla hiç değil, savaşla hiç değil. Bunları reddediyoruz. Bizler barışsever insanlarız. Hep Mustafa Kemal'e öykünürüz. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bir bütün halinde seksen altı milyonun kardeşliğinin ötesinde biz dünyada kardeşlik istiyoruz. Barış istiyoruz. İnsanlar bir, bir arada olsun. Onların farklılıkları onların zenginliği olsun. Bizim dünya görüşümüz bu. Bizim beklentimiz bu. O nedenle de görev aldığımız, yönettiğimiz şehrimizde bu felsefeyle yönetmeye devam edeceğiz.
Wow, I cannot think of a very beautiful scenario that I'm here today. Thank you very much.
Evet, bugün burada bulunmaktan daha şahane bir senaryo düşünemiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
So, thank you, Mayor, for accepting to participate in the E U Mobility Week.
Sayın Başkan, Avrupa Hareketlilik Haftası'na katılımı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Um, this year is mobility for everyone, and this is what we saw on the streets. It was mobility indeed for everyone.
Bu yılın Avrupa Hareketlilik Haftası teması herkes için hareketlilik ve işte bugün tam da bunu gördük. Herkes için hareketlilik imkanı vardı.
And this is why in the European Union we set goals. In Europe, we aim at to cut car use in cities by half by twenty thirty and create fossil-free cities by twenty fifty.
İşte bu nedenle Avrupa Birliği'nde hedefler koyuyoruz. Avrupa'da iki bin otuz yılına kadar şehirlerde özel araç kullanımını yarı yarıya indirmeyi, iki bin elliye kadar da şehir merkezlerinde fosil yakıtlarından arındırmayı amaçlıyoruz.
So some may wonder if this is realistic, if it is not an utopia, but it is a roadmap to cleaner air, to safer streets, to stronger communities. And this spirit is already alive in Mersin.
Bu kimileri için çok gerçekçi gelmeyebilir ama bir ütopya da değil. Daha temiz bir hava, daha güvenli sokaklar, daha güçlü topluluklar için bir yol haritası ve bu ruh hali hazırda Mersin'de canlı.
From Kizkalesi and the old streets of Tarsus to the marina and cultural parks, the city shows how movement brings people together and helps building stronger communities.
Kız Kalesi'nden Tarsus'un eski sokaklarına, Marina'dan kültür parklarına kadar bu şehir hareketliliğin insanları nasıl bir araya getirdiğini ve toplulukları nasıl güçlendirdiğini gösteriyor.
And at this point, I want to recognize the courage and the leadership of your mayor Vahap Seçer, not only as the mayor of Mersin, but as a president of the Union of Municipalities of Turkey.
Bu noktada da yalnızca Mersin'in belediye başkanı değil, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak Sayın Vahap Seçer'in göstermiş olduğu cesareti ve liderliği de anmak isterim.
We can see the leadership around us, on this boulevard, in the neighborhoods, and in the city growing network of people-centered spaces. Mersin teaches us resilience, and the mayor's work is part of that story.
Ve bu liderliğin sonuçlarını her yerde görüyoruz. Bu bulvarda, mahallelerde, insanların odaklandığı yeni alanlarda Mersin bize dayanıklılığı öğretiyor ve Sayın Seçer'in çalışmaları da bu hikayenin bir parçası.
So leaders may change, political challenges may arise, but people's aspirations remain the same. We want dignity, we want justice, and we want the freedom to move.
E, liderler değişebilir, siyasi zorluklar yaşanabilir ama insanların özlemleri hep aynı kalır. Hepimiz onur istiyoruz, adalet istiyoruz ve hareket özgürlüğü istiyoruz.
As the European Union, we are very proud of being part of this journey.
Avrupa Birliği olarak bu yolculuğun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
With our projects, we are supporting this transformation. We have projects like the upcoming Mersin Metro, the electrification of bus fleets, and safer cycling infrastructure. These are signs that Mersin can be a model for other cities in the Mediterranean region.
Yapılan projelerle birlikte bu dönüşümü destekliyoruz. Yaklaşan Mersin metrosu, otobüs filolarının elektriklenmesi ve daha güvenli bisiklet altyapısı gibi projeler Mersin'in Akdeniz bölgesindeki diğer şehirler için bir model olabileceğini gösteriyor.
The European Union is also supporting Mersin in other concrete ways.
Avrupa Birliği Mersin'i çok somut şekillerde desteklemeye devam ediyor.
Today, the European Union is delivering eighteen brand new electric buses with charging stations. You could see one of them. I mean, this is a vivid example of what the European Union, together with the mayor, we are doing together.
Bugün Avrupa Birliği yüzde yüz Avrupa Birliği finansmanı ile alınan on sekiz yeni elektrikli otobüsü şarj üniteleriyle birlikte Mersin'e teslim ediyor. Az önce bir elektrikli otobüsü de gördünüz. Bu da e, Mersin ile Avrupa Birliği arasındaki işbirliğinin en canlı örneğidir.
And these electric buses will soon be at the service of Mersin citizens, cleaner air, quieter streets, more comfort for every passenger.
Ve bu otobüsler çok yakında Mersin halkına hizmet etmeye başlayacak. Daha temiz bir hava, daha sessiz caddeler ve her yolcu için daha fazla konfor sağlayacak.
And I will be pleased to come back to see how we put them at your service. This is uh, European Union uh, provided nine point five million in supply support for recovery.
Ve bu otobüsler hizmete alınırken ben de burada olacağım. Bununla birlikte Avrupa Birliği toparlanmaya destek için dokuz buçuk milyon avroluk bir katkı sağladı.
These investments help Mersin absorb the impact, improve services, and show once again the resilience of the port city.
Bu yatırımlar Mersin'in yükü karşılamasına, hizmetleri iyileştirmesine ve bu liman kentinin dayanıklılığını bir kez daha göstermesine yardımcı oluyor.
Bir şehir düşünün. İnsanların özgürce bisiklete bindiği, toplu taşımayla güvenle yol aldığı, herkesin rahatça hareket ettiği bir şehir. İşte o şehir Mersin. Ve şimdi sizlere hareketliliği nasıl dönüştürdüğümüzü üç adımda anlatıyoruz. bir. Çeşitlilik, uygun ücret ve güvenilirlik. Bisiklet yolları ve yaygın toplu taşıma hatları ile Mersin'de ulaşım seçeneklerini çoğaltıyoruz. Bisiklet aparatlı ve engelliler için elverişli araçlarla şehirdeki herkes kesintisiz ulaşım imkanına sahip oluyor. Öğrencilere uygun ücret ve gittiğin yere kadar öde sistemiyle adil erişimi güçlendiriyoruz. Teksin uygulamasıyla yolculuklarda veri güvenliğini garantiliyoruz. iki. Kapsayıcılık. Ulaşımı birlikte tasarlıyoruz. Elektrikli otobüsler, akıllı sistemler ve evden okula güvenle pedalla projeleriyle yenilikleri hayata geçiriyoruz. on üç ilçemizdeki koordinasyon merkezlerimiz ve kente sözümüz var toplantılarıyla vatandaşlarımızın taleplerini dinliyor, çözümleri ortak akılla üretiyoruz. üç. Yerel, bölgesel, büyükşehir. Mersin-Adana tren hattını belediye otobüsleri ve dolmuşlarla tamamlıyoruz. Akıllı kavşaklar ve benzersiz ulaşım çözümleriyle trafiği rahatlatıyoruz. Yayla ve sahil bölgelerinde yaz aylarında seferleri artırarak herkesin ulaşımını kolaylaştırıyoruz. Yenice'ye otobüs hattı açarak hızlı tren projesinin yapımı aşamasında Mersin ve Adana arası ulaşımın aksamasını önlüyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak hareketliliği geliştirmeye devam edeceğiz. Herkes için ulaşım, herkes için hareketlilik. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.